Teşkilat Başkan Yardımcımız ve Bölge Sorumlumuz Hacı Faysal Hacımustafaoğlu Bey, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, İl Genel Meclis Üyelerimiz, Belediye Meclis Üyelerimiz, Sayın Yöneticiler, <clears throat> Afyonkarahisar basını ve ekranı başında bizi izleyen çok değerli Afyonkarahisarlı hemşerilerimiz. Biraz önce kurdelamızı kestik. Bugün Allah nasip ederse burada hem de basın toplantımızı yapalım bu vesileyle. Afyonkarahisar'ımızın dertlerini, sıkıntılarını hep beraber üzerinden geçelim ve çözümleri noktasında istişareler edelim. Hep beraber buluşalım dedik. Bugün güzel bir gündeyiz. Eski il başkanlarımız, Sayın İl Başkanım, tüm Cesurlar Hareketi'nin yürekli insanları hep beraber. Dediğim gibi Afyonkarahisar'ımızın ciddi sorunları var. Özellikle kentsel dönüşümle ilgili çok önemli, çok sıkıntılı problemlerimiz var. Oluşturulamamış, çözüme varılamamış, metrekaresi 400 liradan teklif edilen ve bunun üzerine de hala bir kelime edilmemek suretiyle çözüme kavuşturulamamış ve 2 aylık süreç geçmesine rağmen hala çözülememiş bir süreci beraber yaşıyoruz. Orada insanlarla konuşuyoruz. Garip kurabanın çözümlerine varmaya çalışıyoruz. Sadece dertleri, problemleri anlatmak değil, çözümlerini de anlatarak, yol göstererek bu işleri çözmeye çalışıyoruz. Ama ne yazıktır ki Sayın Zeybek bu işin içerisinde ben yokum şeklinde devam etmekte ve hala mahalle halkının çözümünü bulamamaktadır. İYİ Parti olarak Sayın İl Başkanım da ben de dahil olmak üzere bu konunun ciddi üzerine gidiyoruz. Her açıklamamızın ardından %30'du %40 indirim yapacağız şeklinde bir pazarlık usullerine, pazarlık şekline getirmeye çalışılarak çözüm bulmaya çalışılıyor kendilerince. Ama bu işin çözümleri bu değildir kardeşim. Açık ve net söylüyoruz. Afyonkarahisar Çarşısı'nın ortasında Alacahamam'dan tutun aşağılara kadar bir kentsel dönüşüm sürecinin olduğu yer çarşının ortasıdır. Metrekaresi 400 liradan başlayan fiyatlarla kentsel dönüşüm süreci yaşanmamıştır. Mezar fiyatları bile bu fiyatlar değildir. Şimdi bakanlık noktasında çözümlere varılmaya çalışıldığı söyleniyor. Konu il başkanlığına aktarılıyor. Geçen haftalardaki açıklamalar ne yazıktır ki Sayın İl Başkanı Uluçay'ın ağzından çıkan kelime, ya kardeşim ilk defa kentsel dönüşüm olan illerde böyle acemilikler yapılabilir şeklinde bir cümle olabilir mi? Aklınız eriyor mu? Devletin bir hukuku vardır. Devletin mimarı vardır, avukatı vardır. Sizin bunu nasıl yapabileceğinizi burada açıklar. Bunu siz açıklamasından bunun anlamıyorsanız sizin personelleriniz var bu işin başında. Çözümlerine kavuşturun, istişareler yapın. Bakın karşı mahallelerde Karaman Mahallesi dediğimiz bölgede 2,5 emsal civarında bir emsal var. Diyorsunuz ki orası beton yığını. Benim dönemimde filan verilmedi. Sizin döneminizde verildi o emsaller.
Yolun hemen karşısı, karşı caddeye atlayın, Karaman Mahallesi'nin emsaline bakın. Ben vermedim o emsali. AK Parti Belediye Başkanlığı zamanında verildi. Şimdi özür dilerim, yanlış anlamayın da bir cadde karşısında o emsaller verilmiş, öteki taraftaki insanların başı kel mi? Gelecek burada. Niye çözümüne varmaya çalışmıyorsunuz? Sormak istediğimiz cümleler bunlar. Orada insanların gözü yaşlı ve hala çözümüne varamıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz erteledik. Ertelemeyle bu işler çözülmüyor Sayın Zeybek. Biz belediye olarak bu işin içerisinde yokuz. Madem açıklamayı niye siz yaptınız? Metrekaresi 400 liradan başlayan fiyatların açıklamasını ben yapmadım. Doğru mu? Söylemem o ki Afyonkarahisar şehri Sayın Zeybek'e oy verdi. Şehrin anahtarını Sayın Zeybek'e teslim etti. Belediye ile çözülebilecek aradaki çözümlenebilecek noktaları, sıkıntılı noktaların hepsine taşın altına elini koyması gereken kendisi ve istişare edip arayı bulması gereken gene kendisidir. Başka yerlerden, başka mahallelerden değil. Çarşının ortasında herkes kendi mahallesindeki, kendi parselindeki, kendi arsasındaki yerinde gene aynı şekilde kendi dairelerini istemektedir. Ali İhsan Paşa, Ataköy, Nazmi Saatçi ve Harb-İş bölgesinde bir devlet hastanesi veya acil polikliniği olan bir sağlık merkezinin olmamasıdır. Özür diliyorum. Sizlere soruyorum. Ataköy civarında oturan bir kişi Uydukent'teki devlet hastanesinde acil hasta kaç dakikada gider? Soru bu. Afyonkarahisarlı hemşehrilerime soruyorum. Çevre yolundan bağlansa veya çarşının içerisinde gitse bir hasta kaç dakikada oraya gider? 20 dakikanın altında değil. Ya ölür insan, ölür. Bir acil hasta için bir dakika, bir saniye bile önemlidir. En azından acil olan bir poliklinik kurmak zorundasınız buraya.
Başkan Yardımcım, il başkanım, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, partimize uzaktan yakından gönül vermiş değerli, cesur yürekli iyi insanlar. Bugünkü basın toplantımızı Merkez İlçe Teşkilatımızın yeni binasında yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Haftaya İYİ Parti İl Teşkilatı ve ilçe teşkilatlarıyla birlikte Ankara'da Genel Başkanımızı ve Genel İdare Kurulu üyelerimizi, Genel Başkan Yardımcılarımızı ziyaretle yoğun bir gündemle başladık. Dün aynı şekilde il içerisinde faaliyetlerimizi sürdürdük. Bugün de burada Merkez İlçe Teşkilatımızın açılışıyla sizlerin huzurlarındayız. Vatanını, milletini seven insanlardan Olmuş, hamuru yoğrulmuş insanlar Afyonkarahisarlılar. Dolayısıyla Afyonkarahisar'dan devletine karşı bir isyan beklemiyoruz. Bugünleri vakur bir şekilde hep birlikte kardeşlik hukuk içerisinde, birlik beraberlik içerisinde devletimizle birlikte el ele güçlü bir şekilde bu kara günleri de inşallah birlikte aşmak için elimizden geleni yapacağız. Değerli basın mensupları, 1 Mart 2017 tarihinde yerel yönetimlerde AK Parti belediyeleri Afyon'a deniz getireceğiz diye bir manşet attılar ve müjde verdiler Afyonkarahisarlılara. Bildiğiniz gibi Afyon halkına müjdesi verilen Demir Çevre Halk Plajı'nı temelini attılar, müjdelediler, balonlar uçurdular, büyük şovlar yaptılar. Ancak gelinen noktada Demir Çevre Halk Plajı şu anda 7 milyon lira gibi Afyonkarahisarlı'nın belediyesinin bütçesinden para aktarılarak 7 milyon lira gibi bir parayla kendi kaderine terk edilmiş vaziyette. Düzenlenen askıda tablet kampanyasının akıbeti nedir? Neden başvuru linkleri internetten kaldırılmıştır? Bunu soruyorum değerli basın mensupları. Bu linkler şu an şeyden kaldırılmış sistemden. AK Parti döneminde yapılan ve bugün iş hanı gibi gösterilerek yeni bir belediye binasına ihtiyaç var diyen Başkan Zeybek'e soruyoruz. İlimizde öncelik belediye sarayı yapılması mı? Bunu halkımıza soran bir gazetecimize, gazeteci kardeşimize Sayın Zeybek ciddi bir şekilde senin haddine mi bunu sorgulamak diye çıkışmıştır. Bunların tek adam rejiminde uyguladıkları gibi ilimizde de insanlarımızı korkutarak, baskı altına ararak kendilerine yamamaya çalışmalarıdır. Üzülerek ifade ediyorum ki basını susturmaya çalıştıklarını da buradan görebiliyoruz. Selçuklu Pazar yeri neden kullanılmıyor? Madem kullanılmayacaktı, neden masrafa girilip zahmet edildi? Selçuklu Pazar yerinin de akıbetini hep birlikte merak ediyoruz. Bunları da kendilerine soruyoruz. <clears throat> Asri Mezarlık karşısındaki Selçuklu Pazar yeri. 3 Kasım 2020'de alınan kararla dikey mimariye son dediniz. Neden Park Afyon yanına 10 kat inşaat yapımına izin verdiniz? Bu bizim sormak hakkımız. Bunu sorduğumuzda rahatsız olmayacaksınız. Dikey mimariye karşı olduğunuzu söyleyen siz, bu söylediğiniz, aldığınız kararı çiğneyen de sizsiniz. Güçlendirme için izin verdiniz. Devletin parasını niye çarçur ediyorsunuz? Burayı madem yıkacaksınız, neden burayı tadilat için güçlendirme izni veriyorsunuz? Bunu da soruyoruz. Bu da bizim malımız. Afyonkarahisarlıların parasını neden çarçur ettiriyorsunuz?
Yine 1200 kişi istihdam sağlayacağız diyerek verdiğiniz Halil Ağa Kapalı Pazar yerine kurulan tekstil fabrikasında kaç vatandaşımız çalıştırıyor? Kaç vatandaşımızı istihdam ettiniz? Bunu da soruyoruz. 1200 kişiyi tamamladınız mı? Bizim verilerimize göre %25, söylediğiniz sayının %25'i gerçekleşmiş ama siz de açıklayın. Kentsel dönüşüm yapılacak Mısri ve Mecidiye mahallelerindeki ihalenin 2 ay ertelenmesini olumlu buluyoruz. Ancak bu erteleme bazı kurumlara hukuki zaman kazandırmak için midir? Yoksa vatandaşın lehine düzenleme yapmak için midir? Bunu da Afyonkarahisarlar adına soruyoruz. İl teşkilatları olarak ana muhalefet görevimizi yerine getiriyoruz. Yarın bir günde o belediyeyi iktidar olarak biz yönetmeye başladığımızda siz de bizi eleştirebilirsiniz. Yanlışlarımızı söyleyebilirsiniz. Bunlar demokrasinin gereği olan şeylerdir.
Çok değerli il başkanım, kıymetli merkez ilçe başkanım, değerli katılımcılar ve basın mensupları, hepinize bu kutlu günde iştirakinizden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli ilçe başkanımızın ve il başkanımızın Afyon'un temel meseleleriyle ilgili, yerel meseleleriyle ilgili ortaya koymuş oldukları ifadeler kendilerinin Afyon'la ciddi manada ilgilendiğini ve Afyon'daki siyasi eğilime karşı yakından izlediklerini ve Afyon'un meselelerini takipte gayretli olduklarını gösteriyor. Bundan çok büyük bir memnuniyet duydum. Kıymetli ilçe başkanımızın ve il başkanımızın Afyon'da göstermiş olduğu bu siyasi yakınlık aynı zamanda Türkiye'nin genelinde bütün İYİ Partililer içinde Türkiye'nin bütün meseleleriyle ilgili yakından alakadar olduğunu görüyoruz. Türk siyasi tarihinin çok partili demokratik sisteme geçtiği son 60 yıllık sürecin aşağı yukarı üçte birinde Türkiye'de iktidarda bulunan AK Parti hükümetlerinin son 19 yıl içerisinde Türkiye'ye getirmiş olduğu siyasi noktayı arkadaşlarımızın bölgesel meseleleri ortaya koyduğu şekliyle beraber çok öz bir noktada kısaca sizlere aktarmayı gerekli görüyorum. Bu siyasi kirlilik AK Parti'nin evvel emirde üslup tarzında kendisini ortaya koyuyor. Bütün siyasi partileri kendisi dışında ve ittifakı olduğu birlikteliğin dışındaki bütün siyasi partileri gayri İslami, gayri ahlaki, gayri hukuki yöntemlerle ve usullerle, üsluplerle ciddi anlamda şeytanlaştırarak bugüne kadar yapmış olduğu siyasi yanlışların üstünü örtme gayreti içerisinde. İYİ Parti'nin bu siyasi yapı içerisinde ortaya koyduğu birinci temel ilke şudur. Bu siyasi kirlenmişliğin, bu siyasi üslup kirlenmişliğinin çok hızlı bir şekilde ortadan kalkması gerektiği inancıyla bütün kadrolarıyla birlikte Türkiye'de yeni bir siyasi üslubun oluşmasını sağlamaya gayret.